Ya. Çok yorulmuş. Sanki biz hiç yorulmadık ya. Üf, bir susun ya artık. Yeter, bıktım ya.
yüz elli lira. elli lira değil mi poğaça?
He he.
dört kere iki sekiz. Ekmek de on beşten otuz, yüz on lira tutar. Hadi yüz yirmi tutsun.
Acaba nereye gideriz çok merak ediyorum. Eğer kötü bir yere gideceksek ben gelmeyeceğim. Bunu tak. Hadi ya. Allah Allah, sizi mi bekleyeceğim ben? Evet.
Bismillah de kapıyı açarken.
Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse. Ay. Ya ne yapıyorsun sen? Hadi yürü. Kardeşim almayı unutuyorlardı en sonunda. Allah kahretmesin. <clears throat> Oo, annemi oldum. Ya bir sus ya zaten. Sinirim tepende. Ne sinirim var ya gene? Allah Allah. Ay çocuğu unuttuk. Dur alayım. Aa, çocuğu mu getirdim? Teşekkür ederim. Size makarna ya. Ver. Hadi gelin çıkalım. Kaç kişiyiz? Bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi kişiyiz. Yok artık. Anne nereye gideceğiz? Bak hemen söyle, yoksa ben gelmeyeceğim, evde oturacağım. Ay kızım yürü ya. Anne ya söyle dedim. Anne neden okula geldik? Aynen. Ay bak ta şuraya takılı kalmış. Oğlum gel buraya. Anne ya. Yürü. Ay neden okula geldik anne? Ya bir susun ya. Kardeşiniz anaokulu varsa oraya yazdıracağız. Yoksa da müdürle bir şey konuşacağız. Tamam. Hadi susun. Burada mı kat? Yok değil anne. Bir yüz kata çıkacağız. Bak beni mızmızlandırma oğlum, yürü ya abi. Allah Allah. Geldik.
Anne. Ya kızım. Anne nerede? Bu sefer geldik. Geldik anne. Bak geldik. Geldik geldik. Ya kızım ne bağırıyorsun hayvan gibi. Tık tık tık. Açma. Gir. Esra kızım senin burada ne işin var? Ee, şey. Hadi yürüyün girelim. Merhaba hocam. Ay merhaba merhaba hoş geldiniz. Buyurun oturun. <laughs> Çok tatlı. Sen oyna. Evet, şikayetiniz mi var yoksa bir şey mi soracaktınız? Yok. E, şikayetimiz yok. Burada ana sınıfı falan var mıdır? Ana sınıfı yani e, yapılacak. E, <clears throat> yani yapılacak. Onu diyebilirim yani. Şey olacak. Yani kısa bir sürede yapılır. Yani yapılacak illa. Kimi yazdıracaksınız? Ha tamamdır. Hani şey aynı sınıfta olsunlar mı diye yani aynı yerde. Ha evet biraz da onu istedik. Ha. Anladım. Tamam. Ee, yani yapılacak diyelim. Çünkü tam yapılacak mı yapılmayacak mı bilmiyorum. Ama en kısa sürede yapılacak. Yani bunu diyebiliyorum sadece. Bakalım. Üç gün kalmış yapılmasına. Zaten yapılıyor. İşçilerimiz geldi yapıyorlar. E, tamam o zaman. Evet yani. Tamamdır hocam. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Görüşmek üzere. Ee, görüşmek üzere. Görüşürüz. Gel kızım. <clears throat> Hadi görüşürüz. Hadi bir saçımı boya, boyatmaya gidelim. Ay evet anne. Hayır ya. Sizinkini de boyatırız çocuklar. Ne var bunda? <laughs> Hadi hadi gelin. Vızmızlanma bak. Merhaba, biz bir randevu yapmak istiyoruz. Ee, bir kişi var. Tamamdır. Anne ben de boyatacağım. Tamam. Vallahi ben boyatmayacağım. Ay ben boyatacağım. Biraz yer açıyorum. Öf ben yerde beklerim. Kardeşim sen şuraya oturur musun ya? Evet.
Hı. Oh. Daha mantıklı oldu. Evet, geçebilirsiniz. Ay gel kızım. Gel. Bırak kardeşini. Gel sen de, size boyayacak mısınız? Ya ben bir bakarım. Tamam hadi geç. Ya ben mi boyasam, yok ya ben boyatmayacağım.
Bugün pazartesi siz o
Ay çok güzel oldu. Ay ne bağırıyor ya. Neyse tamam hadi siz durun, ilk önce biz yapacağız şöyle. Açık babi. Ay abi. Öf. Ay oraya neden oturdunuz? Öyle saç boyatma. Öf. Bir tane benim saçımı yapalım mı? Hayır kızım, benim yapacağız. Evet, e, nasıl bir saç istiyorsunuz? Bekleyin ben bir saçımı açayım. Ha, saçım. Evet, nasıl bir saç istiyorsunuz? Ya ben saç istemiyorum, boyatmalar. Yani kahverengimsi. Ha, anladım. Bir sarı sarı da olabilir mi? Bilmiyorum, bir denemeliyiz onu.
Ama bunlar yanlış geçirdim. Alo.
Böyle oldu. Ay çok güzel olmuş, tamam. Sıradaki. Ay ben yani neyse. Sıradaki. Bin bin bin. Hangi saçı istiyorsun bakalım? Bilmiyorum. Bir sen yap, ben duyayım sana. Tamam, bu saçı istiyorum ben. Tamam. Siz hangi saçı? Ya ben bilmiyorum aslında. Nasıl yani? Bilmiyorum. Saç rengimi seviyorum ama bu atmak da istiyorum. Saç rengimi seviyorum. O yüzden bu atmayacağım. Peki siz gelin. Siz bu saçı mı istiyorsunuz? Hmm, yok ya. İyi oğlum işte. Yok. Anne ben siyah istiyorum. Tamam ben böyle kalayım. Tamamdır. Ben kendim biraz yapayım. Hadi görüşmek üzere. Bırakın çocuğumu. Allah Allah ya. Ya bıraksanıza. Ne değişik ya. Hadi otur kızım. Ay gel. Kızım sen de oturamıyor mu? Anne ne diyor ya? Dur bir deneyeceğim kızım. Anne ya. Ya ağırlık falan böyle oturabiliyorsak. Dur ben oturtacağım sizi. Ay anne ne yapıyor mu? Hayır. Şşt. Anne ya. Yapma.
Otur kızım. Anne oturmuyor bak. Oturmayacağım ya. Ay kızım bir mızmızlandım. Hadi yürüyün gidiyoruz. Nereye? Size telefon almaya. Ya. Hadi gelin ya. Oh. Ay hadi. Anne biz böyle kendimiz mi süreceğiz? Ay. Ver. Ay ben size neredesine geliyorum. Allah'ım. Üstümü giyineyim bari ya. Uykum geldi benim de. Hı. Hadi gel canım. Geldim, bekle. Şunları şey yapayım. Kızım bırak kardeşini. Tamam. Ay arkadaşlar pardon. Bırak kardeşini. Sen de git yat hadi koş. Şunu da veririz. Şunu kalsın. Al kızım. Hadi uyu sen de. Hadi kızım uyu. Tamam anne ya. Korkuyor olabilirim anneciğim. Neyse. Üf ya. Uyuyayım. Oyuncağımı da alayım. Yatayım bari, ne olacak ki yani? <laughs> Ama o gelir ya. Üç gelecek işte, ben biliyorum ya. Ücüler var, ben biliyorum bu. Ücüler var, onu biliyorum. Of, ah lamba doğru. Heh, şu lamba böyle yanında olsun, yatayım bari. Öf ya Allah'ım. Bak hemen uyuyor ya. Of, ay şunu da bir veremedik ya.
Ay. Zaten plaja gideceğiz ya. Anne abarttılar ya. Yapmıyorum yapmıyorum ya. Üf, aman uyuyayım ben de ya. Ne kadar boş yaptım. Bunları şey yapacağıma kadar uyusaydım daha iyiydi. Wow, wow. <laughs> Evet. Ay bunu duymadı. Şöyle. Şimdi e, sabah olur. Hadi o çocuklar sürpriz haberi yapalım. Tamam hadi giyinelim. Ay. Ee, ne giysek ki? <clears throat> Hadi çantayı hazırlayak. Hadi. Tamam burada var işte her şey. Ha, tamam. Anneciğim uyan hadi artık. Şimdi takak da. Hadi çocuklar uyanın. Ay ne oluyor ya anne? Ne oluyor anne ya? Tabii ki de nereye gidiyoruz? Aa, anne. Hemen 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 hemen. Anne bizim maya yok. Aa doğru. Bekleyin. Ne oluyor ya? Ne oluyor anne? Durun bir çocuklar ya. Ha, tamam. Şunların ikisini giyeyim bir bakayım. Giydik. Bekle.